Değerli C R I Türk takipçileri, Dünya Bunu Konuşuyor programına hoş geldiniz. Ben Gökhun Göçmen. Her hafta olduğu gibi bu haftada dünyada öne çıkan manşetleri, satır arasında kalanları sizlerle birlikte süremiz el verdiğince, dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışacağız. Bugün gündemimizde birbirinden önemli konular var. Bunlardan ilki tarihi kongre için geri sayım başladı. Yani Çin Komünist Partisi'nin yirminci Ulusal Kongresi gerçekleşecek. E, delegeler seçildi. Geri sayım devam ediyor. Son gelişmeleri ve uzman yorumlarını sizlere aktaracağım. Bununla birlikte Çin'de bir kütüphane açılıyor. Bu kütüphaneye dair de Cumhurbaşkanı Xi Jinping'in bir ön sözü var. Burada önemli noktalar vurgulandı. E, onları size aktaracağım. Makaleyi hafta içerisinde C R I Türk nokta com nokta T R takipçileri için çevirmiştik. Sizler de w w w nokta c r i türk nokta com sitesine girdiğiniz takdirde makalenin tam halini bulabilirsiniz. Bununla birlikte dünyanın konuştuğu en önemli gündem maddelerinden bir tanesi de Kuzey Akım boru hatlarında meydana gelen sızıntılar. Rusya, Amerika Birleşik Devletleri'ni işaret ederken Batı basını ise Moskova'yı işaret ediyor. Acaba patlamaların, sızıntının arkasında ne var ve neye yol açabilir? Oldukça önemli bir konu. Son gelişmeleri yine aktaracağız. İtalya'da seçimler gerçekleşti biliyorsunuz. Sağcı lider Meloni iktidara geldi. Avrupa Birliği içerisinde daha gerilerde duran bir ülke artık İtalya. Fakat çevrede etkisi devam ediyor. Peki çevrede meydana gelen bu sağcı deprem acaba ölçeğini arttırarak merkeze, yani Almanya ve Fransa başkentlerine ulaşabilir mi? Rusya krizi acaba seçim sandıklarını Avrupa'da nasıl etkileyecek? E, tartışmaya değer bir konu. E, bununla birlikte Japonya'nın suikast sonucu hayatını kaybeden lideri Shinzo Abe için bir cenaze töreni düzenlendi. Devlet töreni düzenlendi. Ama halk devlet törenine karşı, e, liderleri için neden acaba e, bir devlet töreni istemiyorlar? E, yine bu da Asya'da ilginç bir gelişme. E, son e, anket notlarını sizlere aktaracağım. Zaman kaybetmeden başlayalım. E, Çin Komünist Partisi'nin yirminci Ulusal Kongresi için delege seçimi tamamlandı. E, iki bin iki yüz doksan altı delege seçildi. E, bu delegeler beş yılda bir, yani Ulusal Kongre için seçilen delegelerin e, dizilimi her sene, her beş yılda bir değişiyor. Peki neye göre değişiyor? E, dünyanın gidişatına göre değişiyor. E, Çin'in gidişatına göre değişiyor. İşte e, bu delegelerde bu sene üreticilerin rolü ön plana çıktı. Sizlere önümdeki nottan e, aktarayım. iki bin iki yüz doksan altı delegeden yedi yüz yetmiş bir delege üretim kesiminden seçildi. E, bu da toplamda yüzde otuz üç virgül altılık bir kesimi temsil ediyor.
Bunlardan yani yedi yüz yetmiş bir delegeden yüz doksan ikisi işçi, seksen beşi çiftçi, iki yüz altmış altı ise profesyonel teknik çalışanlardan. Yani işçiler yüzde sekiz virgül dört, çiftçiler yüzde üç virgül yedi, profesyonel teknik çalışanlar ise yüzde on bir virgül altılık bir kesimi oluşturuyor. Bununla birlikte bu sene delegeler arasında kadınların da yoğunluğu dikkat çekiyor. beş yıl öncesine oranla iki virgül sekizlik bir artışla kadın delegelerin sayısı altı yüz on dokuza yükselmiş ve kırk etnik gruptan da iki yüz altmış dört delege bu yıl Beijing'de hazır bulunacak. Öyleyse şunu söyleyebiliriz. Birinci sırada Çin'de Çin Komünist Partisi'nin yirminci Ulusal Kongresi'nde hazır bulunacak delegelerde birinci sayı, birinci sırayı üreticiler alıyor. Kadınların rolü dikkat çekiyor. Orada da bir artış var. Dünyanın gidişatına uygun olarak. Çünkü hatırlayacak olursanız Çin Halk Cumhuriyeti'nin kurucusu Mao Zedong şöyle söylüyordu. Göğün yarısı da kadınlarındır diyordu. Bu da oldukça önemli bir gelişme. Çin'in aslında kurulduğu günden beri, modern Çin'in kurulduğu günden beri gelinen bir hedefti, bir noktaydı. İşte göğün yarısını isteyen kadınlar aynı zamanda Çin siyasi hayatına da damga vurmak istiyor. En azından önümüzdeki sonuçlar şimdilik bunu göstermekte. Peki şu soru sık sık soruluyor. Çin Komünist Partisi'nin yirminci Ulusal Kongresi bizim için neden önemli? Aslında dünya için neden önemli? Şimdi bunun ilk sebebi elbette Çin ile alakalı. Fakat Çin başlı başına sıradan kıyıda köşede kalmış bir ülke değil. Ee, uzmanların yakın dönemli projeksiyonlarına göre ekonomi de dahil olmak üzere birçok alanda Amerika Birleşik Devletleri'ni geride bırakacak. Peki güzel, bize yansıması bunun nasıl olacak? Ee, Amerika Birleşik Devletleri güç erozyonu yaşadıkça daha çok saldırganlaşmaya devam ediyor. Ee, hal böyle olunca da e, artık büyük güç rekabetinden bahsetmek mümkün. Kimileri acaba yeni bir soğuk savaşa mı e, giriyoruz diye tereddüt ediyor. E, işte bu kongrede verilecek kararlar e, uluslararası ilişkileri, Türkiye'nin de içinde bulunduğu uluslararası dengeleri belki de kökünden e, değiştirecek. E, her ulusal kongrede Çin liderliğini seçiyor. Aynı zamanda bir yandan geçmişin muhasebesini yapıyor, e, diğer yandan da geleceğe dönük e, yol haritalarını çiziyor diyelim. Şimdi Çin Komünist Partisi'nin Ulusal Kongresi vesilesiyle e, başkentleri Beijing'de bir e, sergi açıldı. Bununla birlikte e, Çin'de Ulusal Gençleşme Yolunda İlerlemek isimli Xi Jinping'in bir makalesi de e, oldukça fazla konuşuluyor. Çünkü e, yeniden canlanma kütüphanesi kuruluyor. Yani eserler e, bir kütüphane adı altında bir araya toplanıyor. Şimdi e, bu döneme ilişkin de Xi Jinping'in makalesi vardı, gençleşme makalesi. E, Türkiye için de aslında oldukça e, dikkatle takip edilebilir. Çünkü bizler de tarihi derinlerde olan e, bir milletin torunlarıyız e, ve e, tarihi belgelere de hassasiyet duymamız gerekiyor. E, Bu noktada da aslında Xi Jinping'in yazdığı e, makale e, Türk ve Çin ulusunun da e, hassasiyetlerini anlama, ortak noktalarını anlama e, konusunda belki bize bir örnek sunabilir. Dinleyelim Xi Jinping'den, şöyle söylüyor. Tarih en iyi ders kitabıdır. İleriye gideceğiz ancak deneyimlerimizi hiçbir zaman unutmamalıyız. Aydınlık bir geleceğe doğru ne kadar ilerlemiş olursak olalım, geçmişi unutmamalıyız. Dünya bir asırda görülmemiş köklü değişimler yaşarken ve Çin ulusu gençleşmenin kritik dönemecindeyken bizim için her şeyden önemli olan tarihten ders almak, geçmişi düşünmek, geleceğe bakmak ve ilerlemektir. Parti tarihinin sağlam anlayış temeline dayanarak, yani partiden Çin Komünist Partisi'nin kastedildiğini anlayabiliriz. Nereden gelip nereye gittiğimizi anlamak, biz Çinli komünistlerin neden var olduğuna dair berrak bir anlayış edinmek, ne yaptığımızı, ne yapacağımızı, geçmişte neden başarılı olduğumuzu ve gelecekte bu başarıyı nasıl devam ettirebileceğimizi kavramak için modern Çin tarihini öğrenmeliyiz. Elbette e, her ulus, değil mi, kendi modern tarihini öğrenmeli. Bizler de Cumhuriyetimize, Cumhuriyetimizin e, öncüllerinin tarihini iyi öğrenmeliyiz. E, şu nokta önemli, özellikle sol çevrelerdeki tartışma e, bakımından e, Xi Jinping'in şu uyarılı, uyarıları önemli. Tarihimizin özünü sindirmeye, teorik keşifleri teşvik etmeye ve akademik çalışmalarda daha iyi ilerlemelere ihtiyacımız var. Kendimize ait teoriler geliştirmeli, fikirlerimizi ilerletmeli ve Marksizmi Çin bağlamına ve zaman ruhuna uyarlamaya devam etmeliyiz. Bu nokta oldukça önemli. Yani Çin Komünist Partisi Marksizmi rehber olarak ediniyor fakat onu zamanın ruhunu uyarlamak, Çin ulusunun ruhuna uyarlamak noktasında da ısrarcı. Yani e, ithal bir siyaset yapılmıyor. Aksine e, ayağı topraklara basan, kendi toprağına basan bir siyasetin peşinde Xi Jinping de bu e, uyarılarda bulunuyor. Tarihimizi e, anlayalım ve kavrayalım diyor. Kuzey Akım ikiden bahsetmiştik. Rusya'nın Ukrayna harekatı sonrasında artık olmaz denilen bütün her şey oluyor. Avrupa'ya giden kritik e, tedarik, e, gaz ağı, işte Kuzey Akım, e, orada bir sızıntı meydana geldi. Peki bu neden oldu? E, bütün bunları size aktaracağım ama öncesinde güzel bir parça dinleyelim. Değerli C R I Türk takipçileri, ben Gökhun Göçmen. Dünya Bunu Konuşuyor programı C R I Türk'te kaldığı yerden devam ediyor. Programımızın ilk bölümünde Çin Komünist Partisi yirminci Ulusal Kongresi delegeleri neye göre seçiliyor? Bunu aktarmıştık ve Cumhurbaşkanı Xi Jinping'in önemli bir makalesi vardı. Tarihi niye daha iyi özümsemeliyiz? Buna neden ihtiyacımız var? Temalı bir makaleydi. Ee, bizler de aslında e, biraz önce belirttiğim gibi kökü tarihin derinliklerinde olan bir ulus olarak tarihimizi iyi kavramalı e, ve buradan dersler çıkarmayı ihmal etmemeliyiz. Ee, Avrupa'nın gündemi gaz, doğal gaz. Kuzey Akım'da bir patlama meydana geldi. Daha doğrusu bir sızıntı meydana geldi. Ee, Kuzey Akım birin yürütücü firması olan Nord Stream'den yapılan açıklamada iki hatta basıncın düştüğü belirtilmişti.
Açıklamada basıncın düşme nedeninin de araştırıldığı kaydedildi fakat bilinmiyor. Ancak e, bir suikast iddiası, bir sabotaj iddiası diyelim, suikast değil, sabotaj iddiası e, elle tutulur kanıtlara sahip. Neden mi? Çünkü e, bir her bir hat e, yirmi yedi ila kırk bir milimetre kalınlığında çelik bir kasaya sahip. Ayrıca altmış ve yüz on milimetre arasında da beton bir kaplamayla çevriliyor. Yani böylesine denizin derinliklerinde olan ve çevresinde çelik borular, duvarlar olan bir borunun kendi kendine sızıntı yapması olağan dışı gözüküyor. Ve bu sızıntının da aslında gelen görüntülerde denizin üzerine çıktığı dahi görülüyor. Bu neden önemli? Bunun iki tane sebebi var. Bunlardan İlki elbette e, bu gaz akışının, gaz tedariğinin, Avrupa'ya olan gaz tedariğinin sabote edilme ihtimali ve enerji savaşlarının aslında e, bu zamana kadar yaptırımlarla ilerleyen enerji savaşlarına silahla bir müdahale anlamına gelebilir. İkincisi ise daha geniş planda düşünecek olursak bugün sadece doğalgaz değil, e, internet de, evimizde kullandığımız internet de aslında birçok teknolojik e, bize faydayı sağlayan internette denizin altından geçiyor biliyorsunuz, gemiler açılıyor ve o kablolarla bütün dünyayı dolaşıyor. Demek ki bir saldırıdan bahsetmek mümkünse eğer, eğer bu bir saldırıysa şimdiye değin e, somut bir kanıtlama yok. Herhangi bir devletten böyle bir açıklama yok. Ancak yarın öbür gün e, internet hatlarına da bir saldırı olup olmayacağını biz henüz bilmiyoruz. E, şöyle düşünelim, sadece elimize aldığımız e, telefon ya da izlediğimiz işte sosyal medyadaki filmler vesaire değil, e, bankacılık işlemlerinden tutun da devletin e, kayıtlarına kadar birçok şey internet ortamında ve bunlara erişilememesi, bunların internet üzerinden yönetilememesi durumu büyük bir kaosa neden olabilir. Şimdi e, taraflardan açıklamalar var. E, Rusya'dan belki de en önemli açıklama geldi. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova kameralar karşısına geçti ve e, patlamanın olduğu, aslında yani sabotaj ihtimalinin olduğu bölgenin NATO istihbaratı denetiminde olduğunu söyledi. Yani e, bu hattın bir kısmı da çünkü e, Danimarka'ya doğru yer alıyor. Bir çizgi çekecek olursak Kuzey Akım ikiye ortadan e, diyor ki işte o borunun bir kısmı da NATO istihbaratının e, denetlediği yerlerde oluyor. Bununla birlikte e, Rusya'nın R I A Novosti haber ajansı var. O da Rusya Dışişleri'ne e, dayanarak şunu söylüyor. A B D istihbaratının, yani Amerika Birleşik Devletleri de nihayetinde NATO'ya liderlik ediyor. Doğrudan diyor R I A Novosti Dışişleri Bakanlığı'na dayandığı haberde A B D istihbaratının e, kontrolünde diyor. E, Amerika'dan henüz net bir açıklama gelmedi bunu Ruslar yaptı diye ama basında sürekli e, iddia edilmekte. E, şimdi bu basındaki iddialara da aslında Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov yanıt veriyor. O da şunu söylüyor, bu bir saçmalık ve absürt bir olay diyor. Bizim kendi boru hatlarımıza, kendimizin inşa ettiği ve bundan faydalandığımız boru hatlarına e, sabotaj, kendimizin sabotaj yapma e, ihtimali oldukça e, gülünç diye e, eklemiş. C N N ama devam ediyor. Onlar da A B D istihbaratına e, haber e, dayandırmış. E, orada da şunu söylüyorlar. E, bu bölgede diyorlar, e, sızıntının olduğu bölgede de Rus donanmasına ait destek gemilerini e, gördük diyor. E, bir yetkili de şöyle söylüyor, bir istihbarat yetkilisi de, yani artık e, isimleri verilmiyor, bir e, sözde istihbarat yetkilisi mi yoksa gerçekten bir istihbarat yetkilisi mi? E, bunu şu anda bilmek mümkün değil. O da şunu söylüyor. Rus denizaltıları bölgedeydi, patlamanın olduğu bölgelerde diyor. Danimarkalı bir askeri yetkilisi ise şunu söylüyor. Rus gemileri rutin olarak bu bölgede e, devriye atıyor. Gemilerin varlığından diyor Danimarkalı askeri yetkili. E, bu e, sızıntıya Rusların sebep olduğunu söylemek doğru değil diyor. Amerika Birleşik Devletleri'nden de bir kez daha resmi açıklama gelmediğini e, dikkat çekelim. Şimdi e, Belçika'nın De Morgen gazetesi kaygılı şöyle bir e, cümle kurmuşlar. Saldırılar örneğin sabotaj gibi hibrit savaş yöntemleri açısından Avrupa'nın nasıl bir tehlike altında olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Şimdi kendimize sormamız gereken soru bu tür eylemlere karşı ne kadar hazırlıklı olduğumuz. Ya yarın örneğin A B'ye ve dolayısıyla Belçika'ya giden hayati iletişim hatlarını güvenceye almak için yeterli alternatifimiz yoksa, peki diğer kritik altyapılar limanlardan L G N terminallerine ve nükleer santrallere kadar olası sabotajlara karşı yeterince korunuyor mu? Ben de buna dikkat çekiyorum. İşte yerin altından giden internet hatlarından bahsediyorum. Hayati iletişim hatlarından bahsediyoruz. Ee, De Morgen gazetesi e, kritik altyapılar limanlardan L G N yani sıvılaştırılmış doğal gaz depolarından bahsediyor ve nükleer santrallere kadar uzanan bir dizi kritik alana da sabotaj olabilir mi sorusunu yöneltiyor. Bunu kim yaptı ee, bilemiyoruz. Rusya ama doğrudan Amerikan istihbaratının rolünü e, işaret ediyor. Bu arada çok enteresan, Polonya'nın e, eski Dışişleri Bakanı da patlamanın görüntüsünü sosyal medyada, fotoğrafını sosyal medyada paylaşıp teşekkürler A B D, thank you U S A yazmıştı. Fakat söz konusu tweetini daha sonra sildi. Ne hikmetse diyelim, bir soru işareti e, bırakalım. Şimdi e, Baltık bölgesinde bu olay aslında geçiyor. Dolayısıyla Baltık basınına da bakma, bakmakta fayda var. E, Etelä Suomen Sanomat gazetesi, Fin-, Finlandiya'nın e, önemli bir gazetesi. Baltık Denizi güvende değil diyor ve şunları aktarıyor. Rusya en olası suçlu görülüyor. Rusya doğalgaz boru hatlarını havaya uçurarak Avrupa'nın birliğini baltalamaya çalışıyor olabilir. Buna karşın diye devam ediyor. Batı'nın boru hattı saldırısına karışmış olabileceği de tamamen ihtimal dışı tutulmamalı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Şubat ayı başlarında Rusya'nın Ukrayna'ya saldırması halinde Amerika Birleşik Devletleri'nin Kuzey Akımı iki boru hattını sonlandıracağını açıklamıştı.
Boru hattı saldırısını kim ve neden gerçekleştirmiş olursa olsun saldırı Baltık Denizi bölgesinin Ukrayna'da savaş devam ederken saldırılara karşı güvende olmadığını gösteriyor demiş. Doğru, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden çatışmaların uzaması halinde kendilerinin hiçbir alakasının olmadığı, yani Rusya ve Avrupa arasındaki Kuzey Akım iki projesini bitireceğini söylemişti. Nasıl bitirebilir? İşte e, bu hafta tanık olduğumuz sızıntılar belki de bunun bir ön gösterimi, belki de bunun bir fragmanıydı diyelim. E, güzel bir müzik dinleyelim. E, ardından İtalya'daki seçimler ve Japonya'daki ilginç e, Abe'nin cenaze törenine uzanalım. Değerli C R I Türk takipçileri, ben Gökhun Göçmen, Dünya Bunu Konuşuyor programı kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. İki bölüm yaptık bu zamana değin. Bunlardan ilki Ç K P kongresine ilişkindi. İkincisi ise Kuzey Akım e, boru hatlarındaki patlamalarla ilgiliydi. Şimdi Avrupa'nın tartıştığı bir diğer gündem maddesi ise İtalya'daki seçimler. Neden? Ee, İtalya'nın Kardeşleri Partisi liderliğindeki sağ ittifak İtalya parlamentosunda her iki kanadında da mutlak çoğunluğu elde etti. İçişleri Bakanlığı'nın verilerine göre bu İtalya'nın kardeşleri e, sağ popülist Lega ve muhafazakar Forza Italia ile birlikte iki yüz sandalyenin yüz on ikisini almış. Şimdi sağcılar böyle yükselince de Avrupa basınında da bir telaş, liderleri de Meloni, bu partinin sağcıların liderleri de Giorgia Meloni. Şimdi Meloni e, neden Avrupa'da bu kadar e, bir tantana yarattı? E, bunun sebeplerinden ilki elbette Avrupa Birliği genelinde yükselen bir trend. E, Avrupa'da sağ e, söyleme sahip popülist iktidarların adım adım iktidara geldiğini görüyoruz. İtalya'da bunlardan bir tanesi. Peki Meloni ne istiyor? İtalya'da e, yeni seçilen lider, İtalya'nın müstakbel lideri e, neyi düşünüyor, neyi arzuluyor, kafasından neler geçiyor? Şimdi İtalya'yı büyük bir güç yapmak istiyor. Hem Avrupa Birliği içerisinde hem de dünya sahnesinde. Enteresan, geçtiğimiz günlerde Batı basında bir e, röportaj vermişti. Orada şunu söylüyor: biz artık İtalyanlar olarak makarna ve mandolinle birlikte anılmak istemiyoruz. Bizler de satranç tahtasında oyuncu, oyun kurucu olmak istiyoruz. Yani Avrupa Birliği'nin, Avrupa'nın taşıyıcı kolonlarından bir tanesi olmak istiyoruz ve hakkımızı talep ediyoruz diyor. Avrupa'ya da aslında Avrupa Birliği'nin de kendisine sistemik bir meydan okuma olarak bunu kabul edebiliriz. E, Meloni'nin bu tavrı e, kimi yorumcular tarafından da aslında Avrasya'ya daha yakın olduğu şeklinde yorumlandı. Fakat e, kısa bir araştırmayla aslında Rusya ve Çin'e karşı bakışının da oldukça olumsuz olduğunu söyleyebiliriz. Rusya'dan başlayalım. Seçilir seçilmez hemen Zelenski'ye bir tweet attı.
Ve devam edeceğiz desteği dedi. Ukrayna'dan desteğimizi e, kesmeyeceğiz dedi. Silah göndermeye, yani destek sağlamaya devam edecekler. Özellikle şunu söyledi. Rusya ve Çin dünya sistemini revize etmek istiyorlar. Rusya bunu daha sert, daha sesli olarak yapıyor. Çin ise daha yavaş olarak yapıyor dedi. Ve ayrıca çok önemli bir nokta, hatırlayacaksınız. Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping İtalya'yı ziyaret ettiğinde Roma yönetimi Kuşak ve Yol İnisiyatifi'ne katılma kararı almıştı. Şimdi diyor ki Meloni, ben bunu yeniden gözden geçirebilirim. Çünkü Avrupa'nın zayıf karnı olmak istemiyorum. Dolayısıyla bir yandan Brüksel'e meydan okuyan söylemler içerisinde doğrudur. Ee, tabii göçmenlere e, ve yabancılara karşı düşmanlığından bahsetmiyorum bile. E, aynı zamanda da Çin ve Rusya'ya karşı da e, pek fazla böyle olumlu, e, pozitif, e, iyimser olduğunu da e, söylemek mümkün değil. Şimdi Avrupa basınına göz atalım. Madem Avrupa basını böyle e, endişeli. Corriere della Sera, tabii ki İtalya'nın e, gazetesi, Roma bir risk faktörü artık diyor. Bu yeni aşamanın sınırlarımız ötesinde bir risk olduğunu kabul etmeliyiz diyor. Bir tramvay ihtimalinden bahsediyor e, Corriere della Sera. İsveç'te seçimlerin ardından, biliyorsunuz İsveç'te de yerel seçimlerde sağcılar damga vurmuştu. İtalya'da da egemenlikçilerin yeniden canlanması ve Lega ile Forza İtalya'nın koalisyonda bulunmasıyla birlikte Rusya'ya yönelik lütfun artması kıtadaki ittifaklar üzerinde bir domino etkisi yaratmasından korkuluyor. Pek çok şey içerideki güç dengesine bağlı olacak. İstikametin ne yönde olacağı ise seçim galiplerinin Avrupa ile ilişkiler ve Putin rejimine karşı uygulanan yaptırımlar konusundaki ilk açıklamalara bakmak lazım. İşte bu zaten seçimden hemen sonra yapılmıştı ama geçtiğimiz günlerde hemen zaten Meloni tavrını belli etti. Rusya'ya karşı sert olacağını sinyallerini verdi. Dolayısıyla bu, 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 bu bir aslında felaket senaryosu Corriere della Sera'nın ama e, şu nokta önemli. E, sağcılar ittifak kurdu ve iktidara geldiler. Peki solcular ne yaptı? Birbiriyle anlaşamadılar. Bu hikaye yabancı mı? Tabii ki e, Türkiye içerisinde e, yabancı değil. Şimdi eski bir diplomat var, e, Bazo Serar. O da şöyle söylüyor. Ya peşin hüküm ver, peşin hüküm vermeyelim. E, biraz bekleyelim hangi adımları e, attığına demiş. Yine e, gazeteci e, Inoslav Besker e, var Çekya'dan. O da sadece görmezden gelin, çok fazla bunları takmayın diyor. Netice olarak Avrupa'nın görüntüsü e, şimdilik değişmiş değil. Yine İtalya basınından Avvenire'nin genel yayın yönetmeninin neler dediğini e, sizlere aktarayım. E, oy kullanmama eğilimini durdurun demiş. O da dikkat çekici bir noktaya parmak basmış. Çünkü seçimler tarihinde de en az oyun kullanıldığı döneme denk geldi bu e, Meloni'nin seçimi. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Şöyle söylemiş: ne yazık ki oy kullanmamaya yönelik sessizce artan eğilim daha da pekişti. Bunun sonucu da acı bir rekor oldu. Oy kullanmayanların oranı yaklaşık on puan artarak yüzde otuz altının üzerine çıktı ve bu hiçbir parlamento seçiminde ulaşılmamış bir yüzde oldu demiş.
İspanyol basınına geçelim. Ee, İspanyol'da da köklü değişiklikler e, olabilir uyarısında bulunuyor. Ee, El País gazetesi yine İspanya'nın önde gelen gazetelerinden demiş ki içeriden gelecek saldırılara karşı kendimizi korumalıyız. İçerisi neresi? Avrupa Birliği. Ee, şu ifadeler kullanılmış. Avrupa ikinci kez yeni ve bilinmeyen bir döneme gel, girdi. İlki Brexit olmuştu. Batı Avrupa'da da daha önce hiçbir hükümet Avrupa karşıtı şüpheciliği ve kavgacı milliyetçi popülizmi açıkça sergileyen bir sağcı tarafından yönetilmemişti. E, kimilerine göre hayır, şu anda yönetiliyor. Daha önce de seçilmişti. Kimi söylüyorum, kimi anımsatıyorum. Macaristan'ı Orban'ın zaferini hatırlatıyorum. Ezici bir zafer kazanmıştı. E, kendisi de yine e, Avrupa içerisinde sağcı popülist liderler arasına adını yazdırdı ve e, Putin'e karşı, Rusya'ya karşı da Avrupa içerisinde daha e, olumlu diyelim, daha olumlu bir bakış açısına sahip bir lider Orban. Geçelim Asya'ya. Ee, Asya'da neler oluyor? İşte zaten programın girişinde bahsettik. En önemli gündem maddesi Asya'da e, Çin Komünist Partisi'nin yirminci Ulusal Kongresi ama e, diğer taraftan da Japonya'ya bakmakta fayda var. Japonya'da Temmuz ayında bir suikast gerçekleşmişti. Görüntüleri anımsayacaksınızdır. Ee, bir seçim çalışması sırasında eski e, Başbakan Shinzo Abe öldürülmüştü. Arkasından e, kurşun sıkılmıştı. Saldırgan orada derdest edilmişti. Fakat artık çok geçti. Abe hayatını kaybetmişti. Şimdi Abe için bir cenaze töreni düzenlendi. Cenaze töreninde e, dünyanın her tarafından e, katılımcı vardı, siyasiler vardı. Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu oradaydı. Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısı Harris oradaydı. Çin'den yüksek bir e, katılım vardı. Bunlar e, önemli. Fakat şimdi daha önemli olan nokta e, on bir buçuk milyon dolara mal olması ve bunun siyasi etkileri. Şimdi insanlar şunu söylüyor ve uzmanlar aynı zamanda. E, böyle bir devlet törenini biz ömrümüzde bir kere yaptık. İkinci, ikincisinin yapılması Abe'nin siyasi hatalarının da temize çekilmesi, bütün bunların e, hoş görülmesi diyerek eleştirenler var ve e, bu devlet töreni düzenlenmesinin anayasaya aykırı olduğunu iddia edenler de var. Çünkü süreç e, bir partiler üstü ittifakla e, idare edilmeliydi. Böyle olmadı. E, peki bu görüşlerin halkta karşılığı nasıl anketlere göre, onları e, aktaralım. E, dünyanın aslında en büyük gazetesidir, finans gazetesidir Nikkei Asia. E, T V Tokyo ile birlikte on altı on sekiz Eylül tarihleri arasında bir anket düzenlemişler. Halkın sadece yüzde otuz sekizi devlet törenine sıcak baktığını söylemiş. Biraz önce belirttiğim nedenlerden e, ötürü. Fakat görüntülere baktığımız zaman eylemlerin yanında gidip saygını, saygısını sunan insanlar da vardı. Devlet açıklama yaptı. Bu bir e, tören, resmi bir tören. Fakat e, biz resmi tatil ilan etmiyoruz. Çünkü e, kimseyi e, eski e, Başbakan Shinzo Abe'nin acısını tutmaya, yasını tutmaya e, zorlayamayız demişti. E, O aslında önemli. E, belli ki Japon hükümetinde de, Japon siyasetinde de halkın neler hissedildiği bir şekilde konuşulmuş ve resmi tatil e, ilan edilmemiş. Buna gerek duyulmamış diyebiliriz. Değerli C R I Türk takipçileri, ben Gökhun Göçmen, Dünya Bunu Konuşuyor programının bu haftalık sonuna geldik. Haftaya yine dünyada öne çıkan manşetleri, satır arasında kalanları sizlere aktarmaya çalışacağız. Görüşmek ümidiyle diyelim. Hoşça kalın.